Erva, senin elindeki ne?
Ay yata.
Mavi bir yumurta mı?
Hayır.
İçinde ne varmış? Sen içinde ne olduğunu biliyor musun?
Hayır. It's mama.
İçinde mama mı var?
Yok.
Yok mu?
It yes.
İçinden ses mi geliyor? Wow, ne güzel çıktı kız ses. Hangi renk o?
O yes. O B D D D D O M O it O B ya bak ya bak O
Ha, içinde yuvarlak yuvarlak aminler mi var?
Yok.
Boncuk.
Aç boncuk.
İçinde yuvarlak yuvarlak.
Ya bak.
Sen onu nereden buldun peki?
O ma si no.
Benim dolabımdan buldun. Sen yine benim dolabıma mı kurcaladın?
Yok.
Yalan söyleme.
Bak.
Nereden buldun o zaman onu?
Bak. Mavi yumurta.
Ha, sen şeyi karıştır lafı lafı.
Mavi yumurta.
Ben sana kızayım mı Erva?
Tata.
Mavi bir yumurta. Açayım mı ben onu?
Yok.
Ver. Ben açayım sana vereyim.
Yok.
Sen açamazsın. Çok serttir o. Tamam mı? İlk önce böyle gösterelim.
Ama.
Ya ama ne?
Ya da bu.
Yerde sen ne sanmıştın ki? Bunlar ataç.
Yok açar.
Ataç ataç.
Yok. Ami bak. Ami bak. Ami.
Amin mi onun adı? Yalan söyleme. Ataç.
Yok ami.
<laughs> Sen amin diyorsun, amin olsun.
Yok.
Şimdi onu bana verecek misin?
Yok.
Niye? Amin mi diyeceksin sen? Hii! Ay! Hep düşürüyor kız.
Ay!
Ay! Hepsi araya düştü.
Ya komik.
Çok komik mi diyorsun? Bir daha da bakayım.
Çok komik.
Çok komik. Anne sana kızacak.
Yok.
Anne sana kızıyor mu, şaka mı yapıyor?
Yok şaka.
Sanki burada bir tane kalmış. Ver ben açayım. Sen açınca döküyorsun bak. Bak yine döküldü bak. Saçını bir düzelt bakayım. Saçı ne olmuş? Yüzünü göremiyoruz.
Anne boyu yap.
Sen niye bugün toka takmadın?
Anybody?
Niye toka takmadın dedim sana.
<laughs>
Hadi like atmayı unutmayın yapalım, olur mu?
Yama, Check.
Like atmayı unutmayın.
Yama, check.
Çekelim mi daha?
Hand.
Erva çekilmeyi çok seviyor. Ama Erva çok çekmeyelim.
Yok.
Erva çekilmeyi çok seviyor arkadaşlar. Hep video çekmek istiyor. Açayım mı bir daha? Like atmayı unutmayın.
Yama,
Toplayacak mı?
yok, yok, yama, check.
Ne oldu?
Check.
Çekelim mi?
Hand.
Topla hadi. Sen mi toplayacaksın? Erva benim topladığım şeyleri neden sen dışarı itiyorsun? Hepsini sen mi toplayacaksın? Sen ablaları seviyor musun? Sen like atan ablaları seviyor musun Erva? Bana bak. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Check, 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 check.